Ama bu adam
Çamur zıp zıplarımızı besleyeceğiz. Evet, burada ne var? Un kurdu.
Ee, üçüncüsü
Çamur zıp zıplarımız da burada.
yani babasında ne var?
Bunlara un kurdu verelim.
altmış beş var. Hani bir sürü var acaba? Hani var abi telefonu var.
Dur. Çık. Bizim köpeğimiz un kurdu yiyecek. Dur. Dur kızım. Dur. Dur bakalım. Şöyle.
Falan filan baklavasını yaptı. Devlet kurumlarıyla
Şuradan bir tane, iki tane aldık. Bakın burada.
Neden
Bakın zıplıyor, almaya çalışıyor. Gördünüz mü? <laughs> Çok güzel. Çüp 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 yedi. Birazdan da diğerine vereceğiz. Çüp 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 yedi. Çüp çüp çüp. Canlı un kurtlarımız. Karamel. Karamel de yemek istiyor. Geldi geldi. Sana da vereceğim şimdi. Aferin size. Aferin size.
Bir para verdiğinde